Arkadaşlar şu an Akif için az önce kart açtırdım futbol kartları. Birinci açtım. İçinden Juventus takımından Dybala çıktı. Açtığımdan sonra açtığımdan Cristiano Ronaldo çıktı. Ama ben bir şey merak ettim. Ronaldo Juventus takımındaydı. Nasıl başka takıma geçti onu anlamadım. Başka takım var şu anda orada. Burada Juventus olmalıydı. Ben onu merak ediyorum. Kartta şey mi değişti de artık tık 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 artık yay tatildeki Mehmet dostum Mehmet'e gösteririm, baba atarım. <laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, kanala abone olmayı, like atmayı ve ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.